Evet, selamun aleyküm beyler. Bugün sizlerle güncelleme hakkında konuşacağız. Çara girdiğimizde şu öncelikle böyle baktığımızda tabi yoklama şeyleri değişmiş. Hot özel var. Altta bir şey vardı, o kaybolmuş. PvE böyle olmuş arkadaşlar. İşte altta mesaj grup arkadaşlar falan. Bir de şey geliyor, mavi kristal geliyor. Ben daha yeni aldım. Bir de yeni silah geldi yani. Pardon arkadaşlar. UMP 45. Arkadaşlar 30.000 GP. Arkadaşlar cephanelikte bir şey değişmemiş. Burada mükemmel diyor. Ve hayırlı olsun. 3 tane kahraman silahı oldu artık. Yani bir de arkadaşlar şunu fark ettim. Kahraman silahlarının altını yükselmiş. 2299 oldu. 2880'di. Beyler sonra işte yılbaşı geyiği gelmiş. Kıyamet davası, kar topu silahı gelmiş. Müthiş olmuş. Yani müthiş olmuş. Şu arkadaşlar bakın, bir de şu kilidi açtım. Bak böyle olmuş. Hot özel de böyle olmuş yani biraz büyümüş. Çok iyi olmuş bence. Bence böyle çok iyi olmuş. Hepiniz Allah'a emanet olun. Bay bay.